Sen hep giriyorsun araya, otur yerine. Ben burada kadın kadına, sen benimle erkekle muhatap olamazsın. Allah gani gani rahmet eylesin İdris amca. Ne oldu, bitiriyorum. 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 Bir dakika müdahale etme konuşurken. Bir dakika. Ben bitiriyorum. Ben şeyden bahsediyorum. Oradaki 9-10 milyon dolar veya euro ne? Ben de o zaman size onu soruyorum. Nedir o 3 senelik kira? Hayır hayır, yanlış anlama değil. Ben her şeyi çok iyi takip ediyorum. Ya yaş başkana ben başkan, sen başkanın savunucusu musun o iki? Ben başkanla muhatabım. Ben başkanla muhatabım, seninle değil. Ben bu başkanla muhatabım.
Tamam Aydoğan Bey, lütfen tamam.
Senle değilim. 5 yaş ufaksın sen benden. Ben seninle değilim kardeşim. Sen tribünlerden geliyorsun.
Aydoğan.
Ben seni iyi tanıyorum.
Aydoğan Bey tamam.
Ben başkanla muhatabım. Ya abi başkanla muhatabım ben ya.
Kurban olayım.
Aradaki ikinci başkan tribünlerin kardeşimiz o bizim ya.
Tamam bir Tamam bir bitir.
O benim kardeşim.
Hadi.
Abi bir dakika, niye müdahale ediyor? Sen otur. Sen otur bir dakika, orada büyük var. Sen otur. Sen benim evladım yaşındasın. Sen ne dersen evet abi. Tamam bitti. Sen girme araya. Sen hep giriyorsun araya, otur yerine. Ben burada kadın kadına, sen benimle erkekle muhatap olamazsın. Burada benim abim muhatap oluyor. Sen kes sesini oradan. Bura muhatap oluyor yaşça. Gülmene de gerek yok öyle, sırıtma. Biliyoruz senin ne olduğunu biz.